Tr724 YouTube kanalında Necip Bahadır'ın "Gerçekten hiç kimse dışarıda kalmayacak mı" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Komisyon kuruldu, adı kondu ve ilk toplantısını yaptı. İsmi konusunda hiçbir partinin dediği olmadı. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş önerileri değerlendirdi ve bir sentez çıkardı. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu. Dört kelime biraz uzun. Eğer içi doldurulabilirse kavramlar isabetli. Kardeşlik de var, demokrasi de. Milli dayanışma da ihmal edilmemiş. Kardeşlik herkesin talebiydi. Demokrasi CHP ve DEM'in, Milli Dayanışma da MHP'nin. AKP eksik kalmış sanki. Terörsüz Türkiye talebinin ne terörsüz kelimesi var ne de Türkiye sözcüğü. Ortaya çıkan sonuç tüm partileri tatmin etti. İtiraz eden, karşı çıkan olmadı. AKP de kabullendi. Bu kadar renkli siyasi yelpazenin temsil edildiği komisyonun adı üzerinde uzlaşmaya varılması hiç şüphesiz olumlu. Türk siyasetinde uzlaşma nadiren görülür. Hele AKP'nin devri iktidarında uzlaşma, hoşgörü gibi kavramların yerini kutuplaşma, kavga gibi kelimeler aldı. Uzlaşmanın güç olduğu bir komisyonda en azından adı üzerinde partilerin mutabakata varmalarını önemsemek lazım. Normalde küçük ama Türkiye için büyük adım doğrusu. Sürecin ismi o henüz konmadı. Orada bir uzlaşma yok. Her partinin kendi sloganı var. AKP ve Erdoğan'ın dilinde terörsüz Türkiye var. Medya, barış, çözüm gibi sözcükleri kullanıyor. İlk süreç açılımdı. Başarısızlığı çağrıştırdığı için olmalı, açılım kelimesi pek revaçta değil. Barış ve çözüm sözcükleri süreci anlatmak için kafi. Neyin kastedildiği belli. Kürt ve terör sorununun çözümü ve 40 yıldır silahın konuştuğu topraklara barışın egemen olması. Hedef bu. O yolun ilk taşları kondu. Yolun sonuna kadar gidilebilir mi? Zorluklar ve engeller yok değil ama umut da hiç olmadığı kadar var. Meclis Başkanı Kurtulmuş'un komisyonun ilk toplantısında kamuoyuna yaptığı açıklama dikkat çekiciydi. Şu cümlenin altını çizdim. Çalışmalarımıza sadece siyaset kurumu değil, toplumun bütün kesimleri de dahil edilecektir. Kanaat önderleri, sivil toplum kuruluşları, üniversitelerin bu konulardaki katkıları kıymetli olacaktır. Hiç kimse dışarıda bırakılmamalıdır. Hiçbir fikir kenara itilmemelidir. Çünkü biz bu milletin tümünü kapsayan kardeşliği, birliği kurmak istiyoruz. Kapsayıcı, kuşatıcı ifadeler, hiç kimse dışarıda bırakılmamalı cümlesini komisyonun yapacağı çalışmalar için bir vaat ve söz olarak değerlendirebilir miyiz? Siyasetçilerin çoğu zaman yaptığı gibi öylesine söylenmiş sözler mi, Yoksa ete kemiğe bürünecek mi? Kurtulmuş retoriği sever. Fiyakalı cümleler kurmaya bayılır. Bendeki kredisi sıfırlandı. Hatta eksiye bile düştü. AKP yılları tam bir felaket. Bir zamanlar acımasızca eleştirdiği politikaların parçası oldu. Harun iddiasındaydı. Siyaset, makam ve mevki uğruna Karun oluverdi. Daha siyasi finalini yapmadı diyebilir miyiz? Kurtulmuş yukarıdaki sözlerini komisyonun çalışmaları sırasında ilke ve politika haline getirirse niye olmasın? Yapabilir mi? Ağırlık koyabilir mi? Erdoğan'ın gölgesinden çıkabilir mi? Keşke gönül rahatlığıyla evet cevabı verebilsem ama zor. İmkansız değil. Kim derdi ki Bahçeli, Öcalan açılımı yapacak? Siyaset bu. Baş döndürecek hızla değiştirir insanı. İkili arasındaki ilişki düşman çatlatacak türden. Bahçeli Öcalan'a şiir gönderdi. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Memleket İsterim şiirini. Öcalan'ın Bahçeli hakkındaki düşünceleri de DEM heyetiyle yaptığı görüşmenin tutanaklarına yansıdı. Öcalan Bahçeli'ye mektup yazacağım dedi. Acaba yazdı mı? Selam kelam faslı mektuplaşma aşamasına geçti. Şu ifadelerde Öcalan'ın, çözerse Bahçeli çözer. Sizi de bu yükten kurtarır. Bahçeli 40 yıl idam için beklemiş. O çıktı. Ondan başka devlet adamı yok. Ecevit için barış güvercini diyorlardı. Kendisine haber gönderdim. İlgilenme olmayınca tek taraflı kaldık. Siyaset iki uçtaki ismi mektup arkadaşı olacak kadar dönüştürebiliyorsa, Kurtulmuş da pekala değişim ve dönüşümden nasibini alabilir. Demokrasi ve hukuk sürecin olmazsa olmazı. Anayasa değişikliği gündemde yok. Muhalefet kapalı. CHP'nin şartlarından biri MHP'nin de ilk 4 madde rezervi var. Anayasa ve ana dilde eğitim gibi zor konular masaya gelmeyecek. Daha başta ilke kararı alındı. Anayasa değişikliği Erdoğan'ın yeniden adaylığı için elzem. Süreci Erdoğan'ın adaylığıyla ilişkilendiren yorumcu çok. DEM bile çantada keklik olmadığını bazen açık bazen ima yoluyla söylüyor. Ne yeni anayasa ne de anayasa paketi söz konusu. Peki ajandada ne var? Çerçeve az çok belli. Kayyım sorunu var. DEM'de, CHP'de kayyım meselesinde hassas. Öcalan'ın değerlendirmelerinde de önemli başlık bu. Olmaz, kabul edilemez diyor. İktidar kayyım politikasından geri adım atmak zorunda. Ahmet Türk görevinin başına dönemedikten sonra sürecin ilerleme şansı yok. Genel affa kadar gidecek infaz düzenlemesi komisyonun gündemlerinden biri. Sadece PKK mı yoksa tüm siyasi suçları kapsayacak mı? AKP'de kafalar karışık. PKK ile sınırlı olmasını isteyen var. Kurtulmuş'un hiç kimse dışarıda kalmayacak cümlesi işte burada anlam kazanıyor. Hukuk ve demokrasinin istisnası olmaz. İstisnalar kaideyi bozar ve ilkelerin mezarıdır. AYM ve AİHM kararlarının uygulanması gündeme gelecek. Normal şartlarda hukukun olmazsa olmazı AYM ve AHİM kararlarını uygulamak. Fakat AKP iktidarı direnmekte. Oysa bir zamanlar kendisi hazırlamıştı mevzuatı. AHİM, Selahattin Demirtaş, Osman Kavala başta olmak üzere birçok isim hakkında ihlal kararı verdi. Akıl almaz biçimde yargı duymazdan görmezden geldi. İktidarın politikası bu yöndeydi. Yargı tamamen AKP'nin güdümüne girdi. AYM ve AHİM meselesi komisyonda görüşülecek. Belki karar da alınacak. AKP'nin komisyona hayır deme şansı yok. Terörün tanımı yeniden yapılmak zorunda. AB standartlarına göre bir tanım öteden beri Türkiye'nin Brüksel'e verdiği sözlerden. Fakat iktidar kulağının üzerine yattı. Hiçbir adım atmadı. Numan Kurtulmuş'un cümlelerini bir vaat olarak kabul edebilir miyiz? İhtiyatlı olmakla birlikte evet bunlar bir sözdür. Bir siyasi vaattir. Kimse dışarıda bırakılmayacak. Demokrasi ve hukuk olmadan ne barış olur ne de çözüm. DEM ve Öcalan'ın her cümlesinde demokrasi vurgusu var. AKP ve MHP bugüne kadar toplumun demokrasi taleplerine kulaklarını tıkadı. Öcalan ve DEM'e hayır deme şansı yok. Sürecin demokrasi ve hukuku dayattığını görmemek için kör olmak lazım. Kurtulmuş için de bir imkan ve fırsat bu. Siyasi finalini tarihe adını yazdıracak şekilde yapabilir. Bunun için sözlerini politikaya dönüştürmesi kafi. Çok şey değil bu. Hiç kimsenin dışarıda kalmaması, demokrasinin de, hukukun da, ahlakın da gereği değil mi, diyor Necip Bahadır TR724'teki köşesinde.